3 seviye kask yelek var. Ben fulldüm. Setim fulldü.
Alım abi şey droptaysa.
Al.
Musti alsana.
Çabuk.
Lan kimse gelmedi ya. Nasıl bir dropmuş?
Pardon abi.
Artık droplara gelmiyorlar.
Aha.
Aha atıyorlar abi şu an. Arkadan atıyorlar.
Gördüm. Arabanın içi full dolu.
Bayağı yediler.
Size geliyorlar ha araçla.
Yok ya.
Evlere mi girdiler?
Evdeler evdeler.
Evin çatısını aldılar abi.
Vallahi alan dışılar. Şeyse bir arada oyalayabiliriz onları.
Abi 2-2 durumda. Açık alandayız. MK var bir de sanki.
Aşağıki evler dolu abi.
Oo, Yalçın abisinin oraya mı indik daha?
Hı. Bu ev full dolu abi.
Marked a location.
Görüyorum abi evi de.
Arabaya bindiler. Arabayı sıkıştırıyorlar herhalde.
Ama alan.
Biri bitti.
Abi bayağı yedi. Nasıl düşmüyor bu ya?
Aha biri solladı solladı.
Yapma ya.
Arkanda abi arkanda. Tamam.
Bitti mi?
Neredesin Gökhan abi sen?
Bayıldı. Abi arkandayım.
Pardon abi kusura bakma. Büyük evde bayıldı abi şuradaki.
Marked a location.
Bir kişiyi daha baydım buradan ben.
Abi bu evdekiler oyun bilmiyor.
Ben geliyorum. Eve rushlayalım.
Abi ben arkaya baksak iyi olur abi aslında.
İçeri bomba attı.
Benimle kimse gelmiyor ki.
Üst katta biri. Geldim abi.
Geliyoruz abi geliyoruz. Abi içeriye full bomba atın.
Bomba attım üst kata.
Tamam bittiler.
Şu
Ben bomba attım.
abi,
Bekle bekle bekle. Ah tamam.
yukarının kili gelmedi abi.
Abi geldi geldi. Nasıl geçtiniz oradan ya?
Yok bana gelmedi abi. Benim bayılttığım.
Abi ben.
Burada kompansatör falan var.
Yukarının kili gelmedi Gökhan abi.
Abi araç alıp hemen gidelim.
Gelmedi mi?
Bak şurada araç var. Ben alıp da geliyorum.
Watch out!
Hazırlanın abi.
Geleyim kanka.
Bak açıktayız. Etrafa bakın da abi. Orada araç duruyor. Onları bekliyor ha.
Watch out!
Dalalım biz oraya olmaz. Gerçi bizim araç değil mi? Renault.
Hı hı.
Abi yukarının kili gelmedi.
Yok yukarıda da bir araç var.
Yukarı.
Bakın abi burada.
Gel bin abi.
O yukarıyı onları kaldırdılar abi bayılttığımı.
Bin abi.
Geliyorum abi.
Tamam.
Bak aracı görüyor abi. Bak orada bir tane daha
Watch out!
Bakacağım yukarı.
araç var.
O bizim araç abi. Renault Renault.
Bizimki arkada kaldı galiba abi.
Oo, Gökhan'ın baksana, Gökhan'ın deseni var.
Ha.
Abi şurada birini baydıydım. Kili gelmedi.
Tamam.
Gökhan abiyi düşüren. Onun arkadaşları büyük ihtimal burada bir yerdeler.
Kasar gibi oldu ama. Nereye gitmişler ya?
Boş.
Yoklar abi. Drop'un dumanı da söndü ya.
Bunlar gitmişlerdir abi araçları varsa.
Hmm. Drop burada bir yerdeydi.
Evleri alabilirsin ya da o
Marked a location.
Burayı alabiliriz abi.
Burayı bir 5 dakikalığına alalım.
Bura çok güzel bir yer abi çatışmaz.
Abi nasıl aşağı düştü?
3x var burada almak isteyen var.
Araba geldi. Araba geldi.
Araba geldi.
Araç.
Araç.
Dışarıda.
خليني.
Lan.
Bir baygın.
Tamam temiz herhalde abi.
Yok yok yok.
Aha burada burada arabanın yanında. Burada burada burada. Abi.
لا MK معه.
Çok güzel abi.
Hepiniz baygınız.
معه MK.
Adam bağırıyor şu anda.
Ne diyor?
Vallahi Suriyece konuş.
Deli oldular abi, deli oldu. Şu abi adamı lan keşke Yalçın abi adamı bir aldım var ya, yere yattı şerefsiz.
Hı.
Ben tepesine atladım abi adamın.
Beraber sıktık abi. Çatıdayken beraber sıktık.
<laughs> Adam oyunu silmiştir abi.
O adam yoksa seni alırdı.
Efendim abi?
Tepeden beraber sıktık.
Medkit var mı abi?
Yoksa dur bakayım.
Aha bunda var Yalçın abi dur. Gel abi. Aha bulut da var. Ben almadım.
Nerede abi?
Abi Müferdi abinin olduğu lootta.
Ha attım ben abi, gel buradaydı bak.
Burada abi.
Aa bak geldi.
Benim adam.
Attım ben de.
<laughs> Adam nasıl yere yattı şerefsiz ya.
Okey.
Abi işte Benelli abi şey. Battle. 3 tane dersin yetiyor ya.
Okey.
Abi şu kuşu vursak yiyemez miyik ya?
Hı hı.
Adamlar isyan ettiler ya.
Küfür etmedi de bağırıyordu.
Suriyeliydi bunlar abi. Suriyeli bunlar ya.
Hı.
Abi arka Tokyo'ya dikkat edin de oradan.
Güzel.
Ha burada bak medkit var Yalçın.
Marked a location.
Onu da alayım ya.
Alacaksın mı?
Ya
Alıyorum alıyorum geliyorum.
Marked a location.
Gel. Gel al.
Görevim var mecburen.
Yalçın.
Heh.
Uzak bir yerde dur bam. Gel bam şuraya.
Bir de
Şuraya drop atmış abi.
Watch out!
sen bir bana molotof at hele Gökhan.
Dur. Bak şuraya bomba attım bak.
At.
Oraya yakınlarına dur. Biraz ilerle ilerle lan.
Araç, araç sesi aldım sanki.
Görmedim ki oğlum nereye düştüğünü.
İlerle. Bak.
Tamam dur. Gördüm gördüm.
Hah, tamam bas.
Tamam.
Bomba var mı dayı?
Bomba 3 tane bombası 4 tane var abi.
Baş.
Bir tane bombayı atsana.
Ha 2 tane attım abi.
Eyvallah, hadi yine gidek alana gidek.
Abi şu Sukul'da adam varsa Sukul'dan Toki'de neyse gidelim abi.
Rozhok'ta ya. İşte
Çay var mı çay?
Şu
bu saatte çay mı?
Aa, drop'a geçseydik aslında iyiydi. Şu evleri alıyorum abi. Aa, medkit var abi, bir dakika. Tamam.
Abi ben almadım inşallah.
Yo, ben aldım.
Yok.
Drop önümüzdeki tepede.
Lan biri alev attı.
O.
Ben attım ben.
Yalçın abi, Yalçın abi.
Lan Yalçın beni korkuttun ya.
Yok şunu medkit'i bitireyim görevi ya. Çok zor bu, sürekli yaptırıyoruz. Varsa başka görürsen.
Kaç tane vardı o medkit'te?
3 tane vardı. İkisini yaptık herhalde. Bir tane mi kaldı, ne yaptı?
Yok lan 3 olmadı mı? Bir şeyde verdik.
Oldu mu? Bilmiyorum.
Ne lan bu bölümde de her yerde 3x var.
He ben diyeceğim abi tam.
Şu tepenin arkasında drop okul tarafına attı.
Marked a location.
Tepeye doğru koşalım mı?
Rozoktepe dolu abi galiba.
Alan versin dedi.
Olur aslında bu.
Şura dolu olabilir abi.
Alan verdikten sonra.
Abi telefon beni deli etme, işaretle şuraya.
Marked a location.
Belki alanın ortasında kalır.
Aynen abi.
5 kişi kaldı da acaba nasıl bir takım? Alandayız abi aynen.
Marked a location.
Bak burada araba var ha.
Marked a location.
Bir de bir araba salmış. Arkalı da olabiliyor.
Hmm. Ama şimdiye çıkmışlardır ya.
Bastı. Bastı abi.
Aa, araba geldi.
Araç geliyor.
Araba geliyor.
Oyun alanına düştü Onlar mı öldü? Öldü öldü hepsi.
Öldü mü?
Bence ölmedi.
Öldü tamam. Ha, öldü öldü.
Birinin leşi bana geldi ama.
Tam iki kişi de alan öldüydü.
Abi dünyanın hasarını verdim adamlara ya.
Aldın onu.
Dünyanın hasarını. Nasıl düşmez ya?
Aha geliyorlar.
Marked a location.
İki kişi de şuradan yukarı.
Nereden abi? Heh, tamam.
Kırmızı ev var ya Rozon oradaki.
Ben açayım abi şuradan.
Oradalar kanka.
Aynen bunlar bitmiş.
Şu an bir hilal taktiği gibi oldu abi.
Gel abi gel gidelim. Onlar o evden çıkmaz onlar herhalde.
Adamları gören var mı abi?
Bu üç evden birinde şu evin oraya doğru gelirken gördüm.
Marked a location.
Ben sanki önümde adam gördüğüm gibi.
Tamam alan geldi çıkacaklar.
Hiç bekleme abi, bekle.
Aynen tepeyi bırakmayın abi.
Aa orada. Arda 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 gördüm.
Watch out!
Gördüm oradan attı.
Gökhan'ın yanına geliyor.
Birisi baygın. Bir kişi kaldı.
Çok güzel bu. Bir daha aldım.
Tek varmış. Atmamışlar manyaklar.